Size merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş bir e, ürünü inceleyeceğiz, öyle diyelim. Bakın, canlı sihirli balık. Arkadaşlar, bu o kadar güzel bir şey ki şimdi birazdan size göstereceğiz.
Bunun içinde balık var.
Evet, bunlar böyle toprak gibi bir şeyin içinde balık yumurtaları varmış, kuru. Bu kutunun aynen sihirli balık bu kutunun içinden çıkıyor arkadaşlar.
Sihirli balık.
bir ve kırk sekiz saat içerisinde canlanma garantili diyor. Biz de dün akşam bunları suyun içine koyduk. Böyle bir kasesi var. Onun içine koyuyorsunuz bu toprağı. Ondan sonra bir saat ve kırk sekiz saat aralığında yavrular canlanmaya başlıyor arkadaşlar. Daha sonra da ee, büyük bir kabı daha var. Onu da verir misin bana? Evet, yavrular büyüdükten sonra da şu kabı alıyorsunuz. Burada da kumu falan var böyle. Ondan sonra bunu da büyütüyorsunuz.
Hangi balıktan, hangi hangi balıktan aldığımızı gösterelim mi?
Evet, bakalım bizim balığımız hangisiymiş arkadaşlar.
Bakın burada böcekler var.
Evet, biz dün geceden beri heyecanla bekledik. Sonunda yavrularımız canlandı.
Hep böcek var burada.
Evet, bakayım.
Ama biz bunu aldık.
Gösterebilir misin?
Şu.
Bakayım.
Şu.
Evet arkadaşlar, bakın. Bizim balığımız bu mu? Emin misin?
Bu.
Bir yerde vardı o işaretli olan. Nerede o? Bizim yetiştirdiğimiz balığı gösteriyordu. Heh. Evet, bizim balığımız bu arkadaşlar. Şu kırmızı.
Hayır.
Evet oğlum, bu.
Hayır.
Hayır, bu cinsi yetiştirmektesiniz diyor. İşaretli olan bu. Bu balıklar büyüyünce o balıktan olacak arkadaşlar. Şimdi size büyüteçle gösterelim ve gün gün bunların gelişimini göstereceğiz size. Bakın şimdi Mert'ciğim, oradan bir çekilir misin?
İşaretli olan bu.
Mert'ciğim, elini çeker misin oradan? Şimdi arkadaşlarımız görsünler iyice. Bakın arkadaşlar, minik minik beyaz balıklar. Görüyor musunuz? Bu niye böyle oynuyor? Sabitleyemedim. Şöyle yukarıdan gösterince daha belli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın beyaz beyaz minik minik balıklar var içinde. Mert'in suratı da görünüyor bu arada. Gördünüz mü arkadaşlar? Mert'in suratına bakınca da görüyorsunuz balıkları.
Çok minikler. O kadar minikler ki. Sonra da bu yemlerle besleyeceğiz onları. Gördüğünüz gibi.
Büyüyünce onlar. Ama onlar büyüyünce.
Evet, yavru yemleri de var. Büyük yemleri de var. Bu yavru yemiymiş. Diğeri de büyüyünce bunları verip besleyeceğiz. Bunlar bitince bu da yavru yemi.
E bu? Bu sadece büyük.
Arkadaşlar içinden böyle bir büyüteç çıkıyor. Böyle bir e, ne deniyor buna? Pipet. Pastör pipetiymiş. Bu çıkıyor. Bununla buradan böyle yavruları alacağız. Sonra bu büyük kavanoza aktaracağız arkadaşlar. Orada yetişecekler. Bu kürdanlarla da yem vereceğiz.
Bunun anne.
Bu kürdanı ıslatıp ucunu bu yemin içine batırıp sonra bunun içine batıracağız. Orada balıklarımız yemlenecek.
Anne bununla daha iyi gözüküyor.
Gerçekten mi?
Bununla daha iyi gözüküyor.
Bakayım. Bir de bununla bakalım arkadaşlar. Biz kendi e, büyütecimizle bakmıştık. Hani bunu da ben göremedim.
Görünüyor ya.
Bununla ben göremedim. Bizimki daha güzel. <laughs> Bizimki daha net gösteriyor arkadaşlar. Dur. Oğlum bir dursana. Evet arkadaşlar, Mert bana fırsat vermiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizler de bunu biz e, D N R'dan aldık. İnternetten. İnternetten dilediğiniz sitede bulabiliyorsunuz bunu. Fiyatı da bizim aldığımız kaç liraydı? elli T L miydi? elli beş T L'ye almışız.
Anne ama bu daha çok yakından gösteriyor.
Onu ben göremedim oğlum. Demek ki benim gözüm bozukmuş. Onunla göremedim. D N R'da indirimdeymiş arkadaşlar internet sitesinde. Oradan alabilirsiniz. Biz bunları gün gün minik balıkçıkları büyüteceğiz. Sizlere göstereceğiz. Değil mi Mert'ciğim?
Aha.
Evet arkadaşlar, bir de şuna dikkat edin. Ee, bir ışık kaynağı olması gerekiyor. Bizim böyle bir tuz lambamız vardı. Biz bunu geceden yaktık. Sabaha kadar bunun yanında durdu.
Bunu aç.
Evet, ışık kaynağı olması gerekiyor arkadaşlar balıkların canlanması için. Ve e, önemli bir noktası da içme suyu olması gerekiyor. Sakın ha çeşmeden su doldurmayın, hayvanlarınız canlanmaz yoksa. Evet, Mert yakacakmış arkadaşlar tuz lambamızı, bir yaksın. Yak bakalım. Bas düğmesine. Heh. İşte böyle gördüğünüz gibi tuz lambamızın yanında bu minnoşlar canlandı. Çok sevimli miniş miniş balıklarımız oldu. Evet, otuz santim uzaklıkta durması gerekiyor arkadaşlar. Az kalsın öldürüyordum ben de hayvanları. Dur.
İşte böyle. Miniş hayvanlarımız iyice büyüdükçe daha rahat göreceksiniz. Biz görüyoruz şu anda. Evet, sizler de isterseniz alabilirsiniz. Arkadaşlar, izlerken bizi kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın, olur mu? Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.